Kripto Krallığı kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'de son durum nedir ve neler olabilir gibi sorunuzun cevabını gidermeye çalışacağım. Önemli grafiklere bakacağız, önemli haberlere bakacağız, önemli veriler bulunmakta, hepsini anlamaya çalışacağız diyerekten hemen videoya başlamak istiyorum. Öncelikle burada baktığımız zaman şu trendin kırıldığını zaten konuşmuştuk ve dün hatta videomuzda ve canlı yayınımızda da burada retest konumunun gelebileceğini ve hatta bunun daha sağlıklı olabileceğinden bahsetmiştim ve bunun en net göstergesi ise RSI olacaktır. Bakın RSI burada arkadaşlar bizlere direnç görevi üstlenen bir bölgeyi direkt olarak kırdı ve şu an retest konumuna doğru ilerliyor. Yani burada takip edeceğiz. Yüksek ihtimal 42.000 43.000 arasında bir değerde burada tam olarak RSI'nin retest konumu olacaktır. Tabii ki RSI kapanışlara göre hareket ettiği için asıl önemli olan da kapanış olacaktır. Peki burası bana nereyi anımsatıyor derseniz bakın tam olarak şurada bir düşen RSI trendi oluşturmuştuk. Ve burada düşen RSI trendini şu mumla beraber kırıyoruz. Ardından bakın retest konumuna baktığımız zaman burada dikkat ederseniz bakın tam şu barla birlikte bir retest konumu oluşuyor. RSI'deki şu trendi kırıyoruz. Retest konumu şu barla birlikte, ardından yukarıya doğru hareketler sertleşiyor. Ve benim de genel olarak Bitcoin'den beklentim bu. Ne olabilir? Bugün biraz daha düşüşler sürebilir. 43.000'ler, 42.500'ler belki denenebilir. Bu aralık bizi biraz yoracaktır. Fakat bu retest konumu oluştuktan sonra, yani yarın olabilir. Bunu takip edeceğiz. Buradan sonra yukarıya doğru 46.000 47.000 bantlarının denenme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Ve burası market adına önemli bir seviye olacaktır. Dediğim gibi bu konumda oluyor olabiliriz. Hatta bu konumu bir kopyalayalım isterseniz. Bakın tam olarak şuradaki düşüşten itibaren şu iki hareketi almak istiyorum. Evet, şöyle bırakalım. Direkt olarak şunu alalım arkadaşlar. Şöyle bir düşüş olursa bakın zaten tam trendin retest konumu oluyor. 42.000 civarları oluyor. Ve sonrasında bizlere diyor ki 51.000'lere doğru bir atak gelebilir. Bakalım aynısı olacak mı? Dediğim gibi ilk hedefimiz 46-47 bantları olacaktır. Market adına önemli bir seviye, fakat bu RSI'da oluşan bu trend kırılımı ve retest konumu bizlere umut vaat ediyor. Yani diyor ki tablo güzel, korkmana gerek yok. Bu tablonun oluşturduğu güzel bir geri çekilme diyor aslında. Bakalım bizlere direkt olarak hedeflerimizi verecek mi? Şu an için bunları söyleyebiliriz. Hemen bir indikatörlerimize göz atalım isterseniz. İndikatörlerimiz ne durumda? İndikatörlerimize baktığımız zaman EMA Ribbon'la başlamak istiyorum. EMA Ribbon bakın zaten tam olarak trende yapışmış durumda, burada bekliyor arkadaşlar. 42.000 bantlarını bizlere önemsetiyor ve dün bir hareket yapmışız. O da EMA 200 bantlarından bir geri dönüş yaşamış aslında. İlk hedefimiz burada gözüktüğü üzere 45.600 olarak gözüküyor.
Fakat dediğim gibi ben bir 46-47 aralığının deneneceğini düşünüyorum. Hacim olarak hacimlerimiz güzel toparladı. Sonrasında Bollinger Bandına bakalım. Bollinger Bandı da yine bizlere üst band olarak 46-47'li seviyeleri gösteriyor. Ichimoku bulutunun da bakın retest konumu 42.500 civarında duruyor arkadaşlar. 42.500 bizlere güzel bir destek üstlenebilir. Ne olabilir? Burada kırdık. Test yapacağız. Yine aynı şekilde RSI'da retest konumu. Buradan yukarıya çıkabilir miyiz? Bakalım nasıl bir senaryo olacak. Dediğim gibi bana bu daha mantıklı geliyor. Sizler de yine yorumlarda fikrinizi belirtin. Hemen burada Ichimoku bulutunu kapatalım. SMA Ribbon'a bakalım. SMA Ribbon açısından da şu bant bizlere direnç oynamaya devam ediyor. İlk aşamada 44.700 üstünde bir mum kapatırsak yüksek ihtimal şuraya doğru bir hareket gelebileceğini söyleyebiliriz. VPVR açısından hacimli bölgeden destek almaya çalışıyoruz. Bu da gayet normal ve 42.500 civarında bakın çok güzel hacimler toparlanmış. İz süren stopa baktığımız zaman bunu ala çevirmeyi başardık. Bakalım bu alla birlikte artık yeni bir trend oluşturabilecek miyiz? Golden Dead Cross açısından Dead Cross'ta devam ediyoruz. 1618 SMA ise 46.000'li bantlara kadar gevşedi. Bu grafik üzerinde önem verdiğim gösterge RSI ve buradaki trend kırılımı aslında ve dediğim gibi daha 17 saat var. 17 saat sonunda buradaki kapanışı göreceğiz ve tam olarak trend üstünde kapatacak mı kapatmayacak mı bunu da net bir şekilde anlayacağız. Sonrasında arkadaşlar burada baktığımız zaman buraya bir gap boşluğu bırakmışız aslında. Bakın zaten bir iğne de geldiğini görüyorsunuz. Tam olarak buraya gelmese dahi. Yani buraya maalesef bakın bir boşluk bıraktık. Fiyat boşluğu. Bitcoin bunları genelde doldurmayı seviyor. Tabii ki kesin olarak dolduracak diye bir şey yok aslında. 42.000 42.900 bantlarında da bir boşluğumuz bulunuyor. Bakalım bu boşluğu doldurup yukarıya doğru bir atak yapabilecek miyiz? Hacim olarak güzel ilerliyoruz. Hatta dünkü hacim anlamlı bir hacim olmadığını gösteriyor bizlere. Dün mesela bir hacim yapmışız. Fakat bunun anlamlı olmadığını söylüyor. Sonrasına bakalım arkadaşlar, burada bu indikatörümüz hala alda devam ediyor ve zaten haftalıkta sat yakmayan tek indikatördü bu. Fakat bunun günlüğü biraz sıkıntılı arkadaşlar. Günlükte bir türlü ala çeviremiyoruz. Bakın ala çevirdiğimiz zaman güzel ataklar geliyor, şuradan biridir. Fakat bunu ala çevirmemiz için biraz daha atak yapmamız gerekiyor. Daha garantici bir indikatör bu. Bu da yine 46-47'leri gösteriyor. Bu yüzden o kalan %30'u 46-47 bantları, yani 47.000 kırıldığı takdirde kullanırsak çok daha efektif olacaktır. Çok daha güvenli olacaktır bana kalırsa. Sonrasında zaten 47'nin kırılımı bakın burada aynı şekilde hem direkt olarak 1618 SMA'nın kırılmasını sağlıyor ve kırıldıktan sonra retest konumu yukarıya doğru atak geliyor. Aynı şekilde burada yine 47.000 seviyesinin kırılımı W'nün kırılımı ve rally onayı olacaktır bana kalırsa. Ben bunu takip ediyorum. 47.000 bana kalırsa market adına dönüş seviyesi dahi olabilir. Bunu dikkatli bir şekilde takip edeceğiz. Ve burada arkadaşlar bir ay grafiğimiz var. Bunu dün de canlı yayında konuşmuştuk. Hatta dolunayın hafta olarak değerlendirilmesi gerektiğinden bahsetmiştim. Bakın hafta olarak değerlendirirseniz yine atak geldiğini görebileceksiniz. Dolunaylar al fırsatı oluyordu genelde. Bir de bunun arkadaşlar yeni ayı var. Yeni ayda genelde sat fırsatı oluyor. Yani sat diyor buradan. Bakın burada bir geri çekilme yaptırıyor bize. Mesela şurada sat. Burada yine görüyorsunuz zaten zirveyi vermiş adeta. Şurada yine aynı şekilde aşağı doğru. Şurada mesela arkadaşlar başka şurada mesela tam olarak zirveyi vermiş. Enteresan bir indikatör. Açıkçası bakın şuraya da benziyor arkadaşlar. Sizlere az önce gösterdiğim RSI trend kırılımı vardı, hatırlayacaksınız. Şurada bir RSI trend kırılımı ve tam olarak şu barı göstermiştim. Ve tam olarak sanki orada duruyoruz gibi hissediyorum. Mesela şurada da baktığınız zaman yine aynı şekilde bu yeni ay yanmış ve yeni ayla birlikte bir düşüş geliyor. RSI'nin retest konumu yeni ay yanmış, yeni ayla birlikte bir düşüş gelmeye çalışıyor. Yine retest konumu olarak duruyor. Bakalım retest konumundan sonra yukarıya ataklar yakacak mıyız? Bu arada yeni dolunay ne zaman gelecek? 16 Mart, 18 Mart civarında gelecek. O da yine Fed'in sonrasına denk geliyor. Bakalım. Dediğim gibi ay grafiği de güzel çalışıyor aslında. Tabii ki tek buna bağlı olarak analiz yapmıyoruz ama analizlerimizde kullanmak faydalı olacaktır. Burada arkadaşlar kanal grafiğimiz hala aktif. Çok ani bir olay olursa bizlere 34.000 bandını gösteriyor. Orta bandı da gerçekten efektif bir biçimde çalışıyor. Bakın orta bandını görüyorsunuz. Kırıyor, yukarıya doğru atak yapıyoruz. Burada kaybediyoruz. Retest oynuyor. Aşağı doğru düşüyoruz. Bu yüzden ilk hedefimiz de burada 53.000'ler olarak gözüküyor kanal bandı açısından. Tabii ki yıl sonu hedefimiz de, yani yıl içerisindeki hedefimiz de 74.000 civarları olarak hala duruyor. Yani makro bakış açısı olaraktan bir sorun gözükmüyor tabloda. Peki burada açıkçası nerede olabiliriz? Bunları sizin de yorum yapmanızı istiyorum. Yorum kısmına mutlaka yazın. Burada arkadaşlar görüyorsunuz Anger basamağının şöyle bir artış basamağı var. Artış basamağı denk geliyor ve ardından market iyice çöküyor. Depresyon basamağına giriyoruz ve bir fırsat daha veriyor. Yani iyice aşağılara doğru geliyoruz. Veya da şunu da diyebilirsiniz. Disbelief basamağında olabiliriz. Herkes şu an ne diyor buna? Bu sahte bir rally. Kimse inanmıyor. Ne diyor? Bu yeniden aşağı doğru gelecek şeklinde bir yorum var. Ve disbelief evresinden sonra yukarıya doğru çıkıyoruz. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yani Anger basamağında mıyız? Anger'ın şu basamağında mıyız? Şöyle bir artış geldi. Artık aşağı doğru iyice çökecek miyiz? Yoksa disbelief'te miyiz? Artık yukarıya çıkacak mıyız? Mutlaka yorumlara yazın. Sizlerin yorumlarınızı da merak ediyorum. Bu arada arkadaşlar 10 Mart bizim için önemli bir tarih olacak. Geçen ay hatırlayacaksınız 10 Şubat bizim için önemli bir tarih olmuştu. Bitcoin 46.000'den tekrardan aşağı doğru gelmişti enflasyon oranının açıklanmasıyla birlikte.
Bu defa da 10 Mart'ta açıklanacak. Bakalım beklentilerin üstünde, çok üstünde çıkacak mı? Bu dediğim gibi Fed'in kararını etkileyebilir. Piyasaların beklentisini etkileyebilir. Beklentiler 7.8 yönünde. Bakalım kaç çıkacak, bunu da sizlere Twitter üzerinden zaten paylaşacağım. Likidasyon durumuna baktığımız zaman likidasyonlar eşit durumda, yani market de kararsız. Hatta long short durumuna baktığım zaman da marketin yarısının long, diğer yarısında short tarafında olduğunu söyleyebilirim. İki taraf yine kararsız bir biçimde devam ediyor. Ben zaten görüşümü sizlere aktardım. Haberlere baktığımız zaman Cambridge'in arkadaşlar geleceğin dünyasını daha iyi anlamaya çalıştığını, hatta bunlar arasında bir araştırma projesi oluşturduğunu söyleyebilirim. Gerçekten bunlar da görüyorlar aslında gelecekte kripto paralar çok daha farklı yerlere gelecek. Zaten bunun da ilk sinyallerini alıyoruz. Sonrasında arkadaşlar Ukrayna bir teklif sunmuş kripto borsalarına. Demiş ki Rus kullanıcıları dondurun, hesaplarını kapatın şeklinde. Tabii ki bunu borsalar kabul etmiyor. Çünkü kriptonun ruhuna aykırı bir durum bu aslında. Ki yasaklasanız da bunun önüne geçemeyeceksiniz. Merkeziyetsiz borsalar var. Oraya atarsanız rahatlıkla işlemlerini gerçekleştirebilirler. Peki burada Bitcoin Wallet Size ne diyor bizlere? Bitcoin balinaları ne yapıyor derseniz bunlar alımlarına devam etmiş ve şu anda yatayda götürüyorlar. Bakalım, yani bu çok önemli bir sinyal. Altın vuruş gerçekten çok kuvvetli bir biçimde geldi. Şurada görüyorsunuz zaten mükemmel bir artış. Şurada görüyorsunuz mükemmel bir artış. Bakalım bu mükemmel artışı buraya da yansıtabilecek miyiz? Çok güzel bir grafik olduğunu söyleyebilirim. Fear and Greed Index'e baktığımız zaman şu anda 39 seviyesinde ve yeniden korkuya düştüğümüzü görebiliyoruz. Videoyu beğenip kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.